Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pirinç örgü modelinin yapımını paylaşacağım. Eminim birçok arkadaşımız pirinç örgü modelini zaten biliyordur. Ama aramızda çok fazla bilmeyen arkadaşlarımız da var. Onlar için küçük bir parça üzerinde ayrıntılı bir anlatım yapacağım. Bu arada Instagram'dan beni takip eden arkadaşlarım bilirler. Birkaç hafta önce bu şekilde şirin 0-3 aylık bebekler için bir kazak çalışması yapmıştım. İşte üzerinde kullandığım model pirinç modeli arkadaşlar. Sadece bir tık daha kalın bir yünle örmüştüm. Şu an gösterim yapacağım ipim biraz ince bir ip. Eğer bu modelde bir şey örecekseniz orta kalınlıkta bir iple örmenizi tavsiye ediyorum. Dokusu, görüntüsü bir o kadar güzel olur. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olarak yapacağınız beğeni ve yorumlarla beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi hazırsak yapımına başlayalım. Şişime bir miktar ilmek atarak başladım. Şimdi ön yüzümde ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bir düz, bir ters, klasik tekli lastik örgü örer gibi sıra sonuna kadar devam edeceğim. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Aynı şekilde devam ediyorum. Bir düz, bir ters olarak. Bir düz örüyorum, bir ters, bir düz, bir ters. Çok kolay bir model arkadaşlar. Ama bu şekilde bir kazakta, bir yelekte, bir hırkada uygulandığı zaman inanılmaz derecede şık duran bir model. Evet, sıra sonuna kadar ilmeklerimi bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, tekli lastik örer gibi ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi arka yüzümüzde düz olan ilmeklerimizin üzerine ters, ters olan ilmeklerimizin üzerine düz olarak devam edeceğiz. Şimdi bakın, ilk ilmeğimden sonraki ilmeğim düz. Üzerine ters örüyorum. Bir yandaki ilmeğim ters, üzerine düz örüyorum. Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz olarak devam ediyorum. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters, tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Sadece bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Hem ön yüzümüzde hem de arka yüzümüzde. Sadece ilk kuruluma mahsus ilk sıramızı bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak öreceğiz. Ondan sonraki sıralarımızda da düzlerin üzerine ters, terslerin üzerine düz olarak devam edeceğiz. Hem ön yüzümüzde hem de arka yüzümüzde.
Bir önceki model çalışmamıza benziyor ama o pirinç örgü değildi arkadaşlar. Pirinç örgü bu. Şimdi iki sıra daha örelim. Örgümün ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve yine arka sıramda olduğu gibi aynı işlemi yapacağım. Bakın ilk ilmeğim ters, üzerine düz örüyorum. İkinci ilmeğim düz, üzerine ters örüyorum. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Hem ön yüzde hem arka yüzde aynı işlemi yapacağız. Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz. Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz. Devam edelim sona kadar. Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz. Sıramızı tamamladık. Örgümüzün arka yüzünde de yine aynı işlemi yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir yandaki ilmeğim ters, pardon düz, düzün üzerine ters olarak devam ediyorum. Tersin üzerine düz. Düzün üzerine ters, tersin üzerine düz. Aynı şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Tersin üzerine düz, düzün üzerine ters. Evet arkadaşlar, birlikte birkaç sıra ördük. Artık anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Sadece ilk kurulumumuzda örgümüzün ön yüzünde bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak öreceğiz. Ve ondan sonraki bütün sıralarımızda hem ön yüzümüzde hem de arka yüzümüzde düz gördüğümüz ilmeklerimizin üzerine ters, ters olan ilmeklerimizin üzerine de düz olarak öreceğiz. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.